Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Binance adresimi nasıl öğrenebilirim sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Cüzdan spot yani cüzdan ve devamında coin ne ise onu bulup sağ tarafındaki yatırmaya tıklıyorsunuz. QR kodun altında cüzdanınızı öğrenebilirsiniz. Yani Binance cüzdan adresini buradan öğrenebilirsiniz. Cüzdana ve devamında coin neyse hangi coin'e tıklayacak ve o coin'in adresini öğrenmek istiyorsanız o coin'in üstüne tıklayıp sağ tarafındaki yatırmaya tıklıyorsunuz. QR kodun altında adres bölümü, cüzdan adresi bölümü yer almakta. Zaten Binance'in cüzdan kısmına tıkladığınızda da Binance hesabınızdaki cüzdan kısmına yine buradan cüzdan adresi gibi bilgilere direkt olarak erişim sağlayabilirsiniz. Binance'in ister mobil uygulamasını isterseniz web sürümünden. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.